Değerli öğrencilerim, değerli arkadaşlarım, değerli velilerim, yeni bir derste yine beraberiz. Şimdi burada bir yaş problemimiz var. Bu yaş problemimizi beraberce çözeceğiz. Şimdi burada önce problemimizi okuyoruz. Baba kırk yedi yaşında, çocukları yedi, dokuz, on bir yaşındadır. Kaç yıl sonra çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşittir? Şimdi biz bunu iki yolla çözeceğiz. Birincisi işlemle çözeceğim. İkinci de mantık yürüterek. Yani hiç işlemin e, safhalarını bilmediğimizi düşünerek. Evet, şu birinci yolumuz. Şimdi birinci olarak arkadaşlar biz burada çocuklarımızın yaşlarını topluyoruz. bir, dokuz daha on, yedi daha on yedi. on yedinin yedisi elde var bir, bire verdik iki. Bu üç çocuğumuzun şimdiki yaşları toplamı yirmi yedi. Ve babanın yaşından çıkarıyoruz bunu. yediden yedi çıktı sıfır, dörtten iki çıktı iki. Yaşları farkı yirmi. Evet. Şimdi bakın burada bir, iki, üç tane çocuğumuz var ama bir tane baba. Bakın burada babayla çocukların yaşlarının farkını bulduk biz. Şimdi bir, iki, üç çocukla bir babanın farkını buluyoruz. üçten bir çıktı iki. Evet. Tekrarlıyorum. Burada ne yaptık? Babanın yaşıyla çocukların yaşının toplamının farkını bulduk. Şimdi burada üç çocuk vardı. üç çocukla da bir babanın farkını bulduk. iki. Şimdi şuradaki yirmiyi, yaşlarının farkını ve çocuklarla bir babanın farkı olan ikiyi bölüyoruz. ikinin içinde iki bir defa var. bir kere iki, iki. ikiden iki çıktı. sıfır, sıfır aşağıya ve buraya yazıyoruz. on yıl sonra yaşları eşit olur. Şimdi ikinci yolu bir bakalım bakalım gerçekten de on yıl sonra yaşları eşit oluyor mu? Ya ben e, bu aklıma gelmese hemen şöyle yaparım. Şimdiki yaşı babamın babanın kırk yediymiş. Şimdi çocukların yaşı toplamını toplamıştım. Ben bir daha toplamıyorum. Şimdiki çocukların yaşlarının toplamı da yirmi yediymiş. Evet. Şimdi bunlar bakın her yıl üç yıl büyüyecek. Bu bir. E, bu üç yaş büyüyecek. Bu bir yaş. Bir yıl sonra kırk sekiz olur.
Bu bir yıl sonra otuz olur üç çocuk. Bir yıl sonra kırk dokuz olur. Bir yıl sonra otuz üç olur. Bir yıl sonra elli olur. Bir yıl sonra otuz altı olur. Bir yıl sonra elli bir olur. Bir yıl sonra otuz dokuz olur. Bir yıl sonra elli iki olur. Bir yıl sonra kırk iki olur. Bir yıl sonra elli üç olur. Bir yıl sonra kırk beş olur. Bir yıl sonra elli dört olur. Bir yıl sonra kırk sekiz olur. Bir yıl sonra elli beş olur. Bir yıl sonra elli bir olur. Bir yıl sonra elli altı olur. Bir yıl sonra elli dört olur. Bir yıl sonra elli yedi olur ve bir yıl sonra elli yedi olur. Bakın ne oldu burada? Yaşları eşitlendi. Bakalım kaç yıl sonra eşitlenmiş? Bunu saymıyoruz şimdiki yaşları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yıl sonra. Bakalım kontrol edelim. Çocuklar da mı on yıl yaptık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yıl sonra. Evet, on yıl sonra yaşlarının, çocukların yaşlarının toplamı babaların yaşlarına eşit olurmuş. Sizlere iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayan varsa abone olurlarsa sevinirim. İyi günler.